Yıldızlara uzanan sessizlik. Suhum maymunlarının unutulan hikayesi.
Selamünaleyküm. Bugün Karadeniz'in kıyısında unutulmuş bir hikayeden bahsedeceğiz.
Bir ülkede.
Suhum Maymun Merkezi. Bir zamanlar burada deneyler yapılıyordu maymunlar üzerinde. 1927'de kurulan bu merkez maymunlar üzerinde deneyler yapılarak çeşitli ilaçlar çalıştırıyordu. Soğuk Savaş zamanında 1940'larda ondan sonra başlayarak tekrar uzaya maymun göndermeye başladılar. Ve onların eğitimi buralarda yapılıyordu.
Karadeniz'in kıyısında güneşin yorgun ışıklarıyla sararmış bir şehir uzanıyor. Suhum. Burada zaman ağır akar ve rüzgar geçmişin fısıltılarını eski taş duvarlara taşır. Bu sessizliğin ortasında 1927 yılında umutla kurulan bir merkez yükseldi. Suhum Primat Araştırma Enstitüsü. Başlangıçta her şey çok farklıydı. Bilim insanları tropikal hastalıklara çare aramak için bir araya gelmişti. Maymunlar insanlığa şifa getirecek, deneylerin sessiz ortakları olacaktı.
1927-1977.
Küçük kafeslerin ardında başlayan hayatlar, ilk günler sıradan tıbbi testlerdi. Sıtma, sarı hurma gibi hastalıklarla mücadele için aşılar geliştiriliyordu. Maymunlar insanlık için taşın altına ellerini koymuştu. Fakat kimse onların ne kadar ağır bir bedel ödeyeceğini bilmiyordu. Onlar bizim için acıyı sessizce taşıyan ilk kahramanlardı. Zaman ilerledikçe dünya değişti. İnsanlık gözünü yıldızlara diktiğinde bilimin rotası değişti. Artık sadece hastalıklarla değil, uzayın bilinmez karanlığıyla mücadele edilmeliydi. Ve böylece Suhum'daki sessiz kahramanların kaderi bir kez daha yazıldı. 1940'lı yıllarda enstitü gizli bir merkeze dönüştü. Burada maymunlar artık sadece tıbbi testler için değil, uzaya yolculuk için eğitiliyordu.
Ağır eğitimler başladı. Santrifüj makinelerinde döndürülerek dayanık testleri, kapalı kafeslerde uzun süre yalnız kalma deneyleri, yerçekimsiz ortam simülasyonları. Kimileri dayanamadı, kimileri bedenini ve ruhunu bu ağır deneylere bıraktı. Bazı kahramanlar adını tarihe yazdırır. Bazıları ise yıldızlara sessizce fısıldar. Ve bazı maymunlar gerçek anlamda yıldızlara doğru yol aldı. Biom programı altında Sovyetler Birliği onları uzaya göndermek için hazırladı. Küçük kapsüllerde bilinmezliğe doğru. Geri dönenler oldu. Ama pek çoğu sonsuz karanlıkta kayboldu. İsimleri hiçbir zaman gazete manşetlerine taşınmadı. Kahramanlıkları sessizce son buldu. 1950'li ve 1960'lı yıllarda Suhum'daki çalışmalar daha da karanlık bir yola girdi. Kayıt altına alınmayan projeler konuşuluyordu. İnsan, maymun melezi üretme deneyleri. Efsanelere göre Sovyet Birliği'nin gizli projelerinden biri de Suhum'da, Suhum Primat Merkezi'nde yapılmaya çalışıldı. Bilim insanları insan ile maymun arasında bir melez türü yaratmak için deneyler yaptı. İddiaya göre insan spermi dişi maymunlara aşılandı. Bu deneylerin başında ünlü biyolog İlya Ivanov yer alıyordu. Başarıya ulaşıp ulaşılmadığı hala bilinmiyor. Ancak Suhum'un yüksek güvenlik yapısı bu efsaneleri daha da güçlendirdi. Gerçek mi, efsane mi? Belki ikisinin arasında karanlıkta kaybolmuş bir gerçeklik yatıyordu. Bu çalışmalar bilimin vicdanına kara bir gölge gibi düştü. Ve Suhum'un eski duvarları bu sırları yıllarca sessizce sakladı. Tarih her zaman adil değildir. Bazen en büyük kahramanları unutur. Bugün Suhum Maymun Merkezi'nde adım attığınızda sizi sadece paslı kafesler, yıkılmış duvarlar ve sessizliğin içinde maymun sesleri karşılar.
Ama eğer dikkatlice dinlerseniz o eski kafeslerin arasında hala yankılanan bir şeyler vardır. Küçük ellerin umudu, korkusuz bakışların izleri ve sessiz fedakarlığın yankısı. Yıldızlara uzandılar ama isimleri yıldızlara bile yazılmadı. Onlar bir zamanlar insanlık için bilinmeyene adım attılar. Kimi geri dönmedi, kimi döndü ama adı hatırlanmadı. Ve bugün biz o sessiz kahramanların arasına bu hikayeyi fısıldıyoruz. Ve şu an belki bu maymunların arasında onların torunları, akrabaları vardır. Bilemeyiz. Ama neler yaşadıkları hakkında az da olsa bir fikrimiz ve vicdanımız için bir şeyler düşünebiliriz. İşte buralar tam Emrelik. Bir tarih, acımasızlık, sesleri çıkmayan canlılar, her şey. Bir zamanlar buralarda neler yaşandı, nasıl yaşandı tahmin etmek zor bile değil. O zamanlar bunlar için bir sessiz çığlık vardı. Ama bu çığlığı kimse duymadı. Hadi eyvallah. Şimdi sizi Suhum'un maymun bahçesinden görüntülerle baş başa bırakıyorum. Beğenip takip etmeyi unutmayın.
Teşekkür etme.